Arkadaşlar, bugün sizlere evde yapabileceğiniz kolay pizza tarifi vereceğim. Ben bunu Çin'deki torunlarıma yapıyordum orada sürekli. Şu an yanlarında değilim. Bunu onlar için çekiyorum. Çeyrek sucuk, 2 sosis. 2,5 su bardağı un, 2 tatlı kaşığı toz maya, 1 tatlı kaşığı toz şeker ve bir fiske tuz. Sonrasında 3 tatlı kaşığı zeytinyağı. Pizza hamurunda bu çok önemli. Sonra ılık suyumuzu veriyoruz. Şöyle bir mayamızı ıslatıyoruz. Hamurumuzu yoğuruyoruz. Ne çok sert ne çok yumuşak, normal bir hamur hazırlıyoruz. Bu şekilde biraz daha un alabilirim. Demek ki toplamda 3 bardağa yakın kullandık. Evet, eldiven kullanmadık. Ben hamur 1 yemek kaşığı toz maya, 1 tatlı kaşığı şeker, 1 çay kaşığı tuz ve ılık su. Süt, yoğurt katmıyoruz. Ve 1 yemek kaşığı zeytinyağı. Pizzada önemli. Mayalanmış hamuru biraz yoğuruyoruz. Hamurumuzu açmaya başlıyoruz. İstediğiniz kalınlıkta yapabilirsiniz. Nasıl seviyorsanız o şekilde ayarlayın. Bayağı büyükçe bir pizzamız olacak sanırım. Hamurumuz fazla olmuş.
Hamurumuzu açtık. Şöyle orta boy bir tepsiye yerleştiriyoruz. Hamurumuzu açtık, tepsiye yerleştirdik. Öncelikle çatalla böyle delikler açıyoruz. Biliyorsunuz pizza hamuru fazla kabarık olmaz. Şu şekilde. Diğer yanda bir domatesi rendeledim. Bir kaşık domates salçası, 2 diş sarımsak ve bir tutam kekik. Bunları sos haline getireceğiz. Taze domatesle daha lezzetli oluyor. Bu şekilde. Bunu pizza hamurunun üzerine yayacağız. Böyle her tarafına eşit gelecek şekilde yayıyoruz. Evet.
Babam geç kaldı.
Sonra rendelenmiş kaşar serpiyoruz. Şöyle. Üzerine de serpeceğimiz için bu kadar yeterli sanırım. Şimdi doğramış olduğumuz sosis sucuklarımızı dizeceğiz. Biraz irice bir doğrayış oldu ama Evet. Biraz da sosisimiz var. Onları da bolca serpiştirelim şöyle. Bol malzemeli oldu. Evet. Gayet güzel oldu. Diğer yanda doğranmış yeşil biber ve mısır. Haşladığım mısırdan kestim. Ben yeşil biberin tadını çok seviyorum. Evet, bu şekilde pizzamız fırına girmek üzere. Zeytin koymadım ama koyayım mı acaba?
Bana uyar.
Evet.
Vereyim mi?
Koyalım mı? Boş ver, yanında yeriz. Şimdi bu böyle pişecek. Sonra çıkacağına yakın tekrar bir kaşar serpeceğiz. Ne kadar serptik? 100 gram kadar serptik. Bir 100 gram daha serpeceğiz. Evet. Şimdi 175 derecede sanırım 20 dakikada pişecek. Pizzamız gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Çok güzel oldu. Kocaman aile boyu pizza oldu. 8 parça rahatlıkla çıkar.